Merhaba, selam arkadaşlar. Bursa'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar, saygılar sunarım. Benim görmüş olduğunuz gibi yılbaşı güzelliğim bir taraftan açıyor, bir taraftan geçiyor. Bakar mısınız? Bazı çiçekleri geçmeye başlamış. Fakat şurada görmüş olduğunuz gibi daha hala tomurcuklu açacak olanları da var. Hemen hemen bir aydan beri çiçekleri üstünde böyle bir şölen gibi açmaya devam ediyor benim güzelliğim. Hatta bunun bir tane de şurada yavrusu var. Daha önce de sizlerle paylaşmıştım. Bunun üstünde çiçekleri nasıl böyle çok kalıyor? Nasıl böyle çok çok açıyor arkadaşlar. Ben bunları her seferinde sizlerle hep dile getiriyorum, paylaşmaya çalışıyorum. Hangi vitaminleri veriyorum. Gene o kadar güzel bir kür önerisiyle geldim ki sizlere anlatamam. O kadar çiçeklerimiz için o kadar faydalı, o kadar faydalı, bol potasyum bulunan, yani bütün bitkilerimize gönül rahatlığıyla verebileceğiniz, şöyle şurada göstereyim. Bunu şu 1 litre suyun içine koymuş olduğum salata kabukları arkadaşlar. Akşamdan 3 orta boy salatanın kabuklarını soyarak 1 litre dinlendirilmiş suyun içine bıraktım. İsterseniz bunu 2-3 günde tutabilirsiniz. Fakat 2-3 gün tuttuğunuz zaman daha bir kötü koku alıyor. Ama en güzeli bunu 24 saat böyle salata kabuklarını dinlendirilmiş suyun içinde bırakıp bitkilerimize vermemiz çok çok iyi oluyor. Dediğim gibi bol bol fosfor bulunduğu için bu salata kabuklarında o kadar faydalı, o kadar faydalı ki tabii ki çiçek açan çiçeklerimizin de çiçek açacağı zaman neye ihtiyacı var? Her zaman için bol bol fosfora, potasyuma ihtiyacı var. Bunları da görmüş olduğunuz gibi bu salata kabuklarından vermiş olacağız biz buna. Bu kürlerimizi ne kadar aralıklarla verelim arkadaşlar? Bir ay aralıklarla, yani mutlaka mutlaka her değişik kürü bir ay aralıklarla tüm bitkilerimize verebiliriz. Bu salata kabuğu olan kürümüzü açan çiçeklerimize de açmayan çiçeklerimize de verebiliriz. Sizlere şimdi ben şöyle uygulamalı olarak göstereceğim. Hem çiçeklerimizi her zaman için hem yapraklarından hem de köklerinden beslemek çok çok önemli. Onun için ben şimdi baştan yapraklarından nemlendireceğim. Şöyle dikkatlice dökmek istiyorum ama fakat gene de döktüm. Kusura bakmayın. Şöyle. Şimdi ben tüm bitkilerime, çiçeklerime sizlerle birlikte bugün çok çok güzel sürprizlerim var size arkadaşlar. Şöyle şimdi bunun içine aldık biz o şu sudan. Baştan yapraklardan başlıyoruz. Şöyle nemlendirerek. Ne yapıyoruz? Yapraklarından vitamin vermiş oluyoruz.
Böyle nemlendirerek. Şöyle şuradaki şu güzelliğime de vereyim. Bakar mısınız arkadaşlar, yaprakları ne kadar canlı. İşte ben bunları hep verdiğim kürlere borçluyum. Şu güzelliğimize de. Bir de şurada bakar mısınız, şu güzelliğimi de sizlere göstereyim arkadaşlar. Uçlarından yeni yeni sürgünler veriyor. Nasıl güzel. Şöyle şunun da yapraklarından besleyelim. Şöyle dikkatlice yapmak istiyorum ama gene de. Şimdi gelelim buradakilerine verelim. Bunlar yılbaşı çiçeklerimizin hibrit türleri. Bakar mısınız? Bu da tomurcuklu. Bunlar ben her seferinde dile getirmişimdir. Bu hibrit türleri senede 3 sefer çiçek açıyor arkadaşlar. Bu benim açtı bir kere, gene açacak. Gene tomurcuklu. Açık pembe rengim bu. Bu da yavrum böyle bol bol uçlarından sürgünler veriyor. Bir de arkadaşlar şuna çok özen gösterelim. Ekeceğimiz mesela ektiğimiz saksılar her zaman için küçük olması gerekiyor. Büyüdükçe bir numara büyük saksılara alalım ki bitkimiz daha güzel gelişsin. Küçük saksılara ekersek bitkimiz gelişir. Büyük saksıları ekersek bitkimiz kök yapmaya çalışır, kendini geliştiremez. Ona çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şurada şu kalan şu güzelliğime de vereyim arkadaşlar. Bakar mısınız? İşte bunların böyle üstünde çok çiçek açması, çok çiçeği kalması, bu hep kürlere borçluyum arkadaşlar. Hep değişik değişik verdiğim kürleri ben sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir de size şurada çok ilginç bir güzelliğimi göstereyim. Benim şu güzelliğime bakar mısınız? Çiçeğinin içinden çiçek açarak, işte bunlar arkadaşlar hep verdiğimiz kürlere ben bunları borçluyum. Şurada da bir tane dalında aynen öyle arkadaşlar. Bakar mısınız? Çiçeğinin içinden çiçek açıyor resmen. Yani bu kürleri verdikçe inanın bitkimiz coştukça coşuyor. Şu da öyle arkadaşlar, bakın çiçeğin içinden çiçek geliyor. Şöyle şimdi gene ona da vereyim bu kürümden. Zaten dikenler tacı çiçeklerimiz nemi çok sevdiği için yapraklarını her zaman için bol bol böyle nemlendirmemiz gerekiyor. Bir de böyle vitaminli sularla, kürlü sularla böyle nemlendirirsek ne oluyor? Çiçeğimiz bir o kadar daha güzel gelişim gösteriyor ve daha o kadar bir o kadar güzel çiçeklerini böyle sunuyor sizlere. Görmüş olduğunuz gibi çiçeklerinin içinden çiçekler açarak. Yavrum şuraya bak, baktıkça bakacağım geliyor. Allah'ım ya Rabbim diyorum. Sen ne güzellikler yaratıyorsun Rabbim.
Biraz daha vereyim bu güzel kızıma. Ben şimdi bunları arkadaşlar böyle yapraklarından nemlendiriyorum ya, köklerinden de azar azar vereceğim. Ama fazla vermeyelim. Toprağını kontrol edelim. Çok az bir şey verelim. Şuradaki şu güzelliğime de vereyim. Bu da sarı renk. Bu da açtı açtı. Şimdi dinlenmede arkadaşlar. Bir müddet böyle dinlenmede kalır. Sonra gene çiçeklerini açmaya başlayacak. Bir de size şurada çok ilginç bir önceki videomda ben bunu sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Şu yılbaşı yapraklarından ben nemli bir peçetenin içine şu kutuya koyarak bırakmıştım. Bir 10 gün kadar oluyor. Nasıl köklenmişler, size sürprizlerimi de göstereyim arkadaşlar. Çok çok şuraya bakar mısınız? Neresinden köklenmiş? Şöyle göstereyim sizlere. Bakın arkadaşlar, bunlar 10 günde nemli peçetenin içinde bıraktım. Daha önceki beni takip edenler bunu bilir zaten. Daha önceki videomda bunu ben yaparken sizlerle paylaşmıştım. Şimdiki halini de sizlerle gene paylaşmak istedim. Şöyle. Bu da böyle bu ucundan vermiş az bir şey. Bir 10 gün kadar daha kalırsa bu nemli peçetenin içinde bir o kadar daha güzel kökler verecek. Sonra ben bunları toprakla buluştururum herhalde arkadaşlar. Daha tam istediğim kökleri vermemiş yani. Yani köklendirmesi de o kadar basit ki arkadaşlar, o kadar basit ki anlatamam. Böyle nemli peçeteye sardım ben bunları. Şöyle şunda nasıl var mıymış bakayım. Bunda çok ufak bir şey var bu gelişime bunda. Zaten kendi de küçük olduğu için fazla gelişme yok. Bunu ben nemlendirerek bu peçeteyi şu kutunun içine yerleştirdim ve bu kutunun ağzını güzelce kapattım arkadaşlar. Bir 10 gün kadar kaldı. Tabi ara ara açtım da. Açıp havalandırın yani. Şimdi işte sizlere göstermek için yeniden dedim gene bir açayım. Gene ben bu peçeteyi nemlendirerek gene bu kutunun içine bırakarak bir 10 gün daha bekleteceğim. İstediğim kökler sağlanırsa o zaman toprakla buluşturacağım. Yani üretimini sizler de böyle yapabilirsiniz. Çok çok basit yani yılbaşı çiçeği üretmemiz arkadaşlar. Bu yılbaşı çiçeğim benim neden böyle çok çiçek açıyor ve neden böyle bol çiçek açıyor ve çiçekleri üstünde kalıyor? Neden mi arkadaşlar? Bunun nedeni ben her zaman dile getiriyorum. Serin yer, serin yer, serin yer. Bir de bol bol nasıl diyeyim kürlü takviyeler. Ben bunlara borçluyum. Başka hiçbir şeye borçlu değilim arkadaşlar. Değişik değişik kürler yaptıkça ben hep sizlerle paylaşıyorum. İnanın bu kürler böyle bitkilerimizi çıldırtarak gelişmesine neden oluyor. Hem kökleri daha sağlıklı oluyor. Görmüş olduğunuz gibi yapraklarının canlılığına bakar mısınız?
Şu çiçeklerinin güzelliğine bakar mısınız? Oldukça oldukça böyle fazla sayıda çiçekler açıyor. Sadece şu tarafında fazla yok. Bu tarafı fazla aydınlık olan kısımda kalmadığı için, yani yeterli güneş almadığı için bu tarafında fazla çiçekler yok. Yani yeterli güneş almış olsaydı orada da olurdu. Yani bitkimizi döndürerek böyle güneş almasını sağlamak gerekiyor. Benim orada köşede olduğu için ben onu yapmamışım herhalde. Sadece ne kadar güneş aldığı yer varsa oralardan gördüğünüz gibi böyle bol bol çiçekler açmış benim güzelliğim. Şu güzelliğe bakar mısınız? Allah'ım Allah'ım arkadaşlar. Bir de nasıl güzel. Şöyle. Hep uç kısımlarından neden açıyor diyorlar. Arkadaşlar bunlar bunun cinsi böyle herhalde. Bu aralarından açmıyor. Hep uç kısımlarından açar. Şimdi zaten ben bu çiçekleri geçerken de yapmış olduğum şeyi de sizlerle paylaşacağım. Ne yapıyorum? Nasıl yapıyorum? Yani çiçekleri tamamen geçtiği zaman ben bunlara neler yapıyorum? Onu da sizlerle gene paylaşmak istiyorum. Şimdi dile getirmek istemiyorum onu. Onun için gene sizlerle bir ayrı video çekerim. Onu da sizlere göstermiş olurum. Bu çiçekleri geçtikten sonra benim bir uyguladığım bir uygulama var. Onları yaptığım zaman seneye bir o kadar daha da güzel açıyor ve daha da güzel sürgünler veriyor. Bunlara çok çok dikkat edelim arkadaşlar. Bir de çiçeklerimize devamlı ayrı ayrı böyle benim önerdiğim kürlerden vermeye özen gösterin. Yani ben bunları kendi bitkilerimde uygulamadıktan sonra sizlerle kesinlikle paylaşmıyorum arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla sizler de tüm çiçeklerinizde uygulayabilirsiniz. Bu gösterdiğim, şimdi bugünkü verdiğim bu salatalık kabuğu kürünü tüm çiçeklerinize arkadaşlar, tüm çiçeklerinize dediğim gibi içinde bol bol fosfor bulunduğu için bizim bitkilerimizin, açan çiçeklerimizin, açmayan çiçeklerimizin, hele bilhassa açan çiçeklerimizin neye ihtiyacı var? Bol bol fosfora ihtiyacımız var. Fosfora ihtiyacı var. Dilim sürçüşüyor arada bir, kusura bakmayın. Biz de bunları böyle görmüş olduğumuz gibi böyle kürlerle desteklemeye uğraşıyoruz, yani çalışıyoruz. Tamam, hazır besinler de verebilirsiniz ama evde yaptığımız besinler de çok çok önemli arkadaşlar. Ben bu yılbaşı çiçeğime şimdiye kadar hiçbir hazır sıvı besin vermedim. Hep evde yaptığım kürlerden verdim. Hatta bu kürleri de hep de sizlerle paylaştım. Her paylaşımımda ayrı ayrı kür önerileri vardır. Mutlaka takipte kalın. İnşallah daha başka videolarımda da daha değişik Kür önerileriyle sizlerle birlikte olmaya çalışacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu kürleri verdiğiniz zaman inanın sizin çiçekleriniz benim çiçeklerimden daha da güzel olur. Bakar mısınız bu yıl yılbaşı diyeceğim. Şu kalan şu çiçeğimin de çiçeği ne zamandan beri üstünde maşallah tebarekallah diyelim. Hem de gül gibi açıyor güzelliğim. Çok çok güzel arkadaşlar bu. Ama bunun da ben videosunu çekmiştim sizlerle. Bitlenmemesi için falan ne yapmamız gerekir diyerekten. Bunlar çok önemli diyorum ya. Takipte kalın. Her videomda ayrı ayrı kür önerileri, bakım önerileriyle sizlerle birlikte olmaya çalışacağım. Şuradakini, şunu, şunu arkadaşlar. Allah'ım Allah'ım şuraya bakın ya Rabbim. İşte ben bunları hep kürlere, hep kürlere borçluyum arkadaşlar. Çıldırasıcıya. Şimdi nasıl açacak bak üstünden görüyor musunuz? Nasıl güzel tomurcuklar geliyor arkadaşlar. Bu tam geçerken içinden bir tane daha çiçek vermiş. Ne kadar enteresan değil mi? İşte bunlar ne oluyor? Sağlıklı kökü olduğunu gösteriyor bitkimizin. Sağlıklı kökü olduğu zaman ne yapıyor? Bitkimiz coştukça coşuyor arkadaşlar. Bu çiçeklerimizin, bitkilerimizin baştan her zaman için hem köklerinden beslememiz gerekiyor hem yapraklarından vermemiz çok çok önemli. Bunu sakın sakın arkadaşlar mutlaka sizler de uygulayın. Bu kürleri hem bitkilerimizin yapraklarından hem de köklerinden verelim. İnşallah bu yılbaşı çiçeğim geçmeden gene sizlerle bir video paylaşırım. Başka bir kür önerisiyle gene. Ama bu salatalık kabuğu kürünü kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Bana çok dua edeceksiniz. Kesinlikle kesinlikle ihmal etmeyin. Tüm çiçeklerinize gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Her gününüz böyle çiçekler gibi güzel geçmesi dileğiyle. İnşallah bir ufacık emoji beğeni bırakırsınız paylaşımıma. Çok çok memnun olurum. Her gününüz böyle çiçekler gibi güzel geçmesi dileğiyle. Benim aynı bu kanalımın adı altında Instagram sayfam da bulunmakta. Orada ben günlük paylaşımlarımı yapıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl buldunuz? Sizin fikirleriniz benim için çok çok önemli sevgili takipçilerim.